Gate nokta i o bir kripto borsası dokuzuncu yıla özel bir sürü etkinlik düzenliyor. Açıklamada benim davet bağlantım var. Oradan siteyi ziyaret edebilirsiniz. Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün SansarOyuncu Op Skyblock sunucusunu tanıtacağım. bir sekiz premiumsuz bir sunucu, sunucunun bütün detayları açıklamada, siz de ziyaret edebilirsiniz. Hemen tanıtıma geçelim. Evet, sunucu bu videoyu izlediğiniz zaman açılmış olacak. Şu anda kapalı. Yani video ile birlikte açılacak. O yüzden sunucuya gelebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Hadi bakalım. Evet, spawn'dan başlıyoruz. Güzel bir map'i var. Hemen buradan başlayalım. Günlük ödül varmış arkadaşlar. Envanter boşken tıklayalım ki sıkıntı olmasın. İlk günkü ödülümü aldım. Sunucudan V I P alıp buradaki günlük ödüllere de erişebilirsiniz. Evet, devam edelim. En iyi ona da var. Şu sunucu şu anda açılmadığı için daha bunlar yok. Yani adası olan yok da onu söyleyeyim. Evet, sunucuda balıkçı var arkadaşlar. Gene envanter boşken tıklayalım. Oo, direkt kit veriyor, gayet iyi. Burada arkadaşlar balık tutabiliyorsunuz. Buraya güzel bir göl de yapmışlar. Büyük ihtimalle bunu satıyoruzdur. Buradaki artık N P C bir yere bunun satışı vardır diye düşünüyorum. Bakayım balık gelecek mi bugün? Bir tane balık tutsak iyiydi, bakalım. Siz de arkadaşlar o sırada kesinlikle video like atıp bir daha abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet, sonunda bir tane balık geliyor ve aldım. Güzel, bir tane sanırım somon balığı alıyordu bu. iki saat bekledim ama <laughs> geldi abi. Bir tane balığım olsun istedim ve aldım. Evet, kasa var, hemen kasa açalım. Site kasası. Site site verilmiş. Açıyorum hemen. Like atanlar için açıyorum. Umarım kasanın sesi çok fazla gelmiyordur size ki büyük ihtimal gelmiyor. Ve V I P çıktı iki haftalık. Abi benim zaten YouTuber takım vardı. Bak V I P olduk bir anda. Neyse. Evet, kit kasası. Burada açıyorum bunda. E, Skylot kiti çıktı. Hemen giyelim arkadaşlar. Envanter doldu. P V bir mi? Değil. Slash o zaman chest birdir. Okey. En kötü E C vardır ya. En kötü bu vardır yani. Koy abi bunları. Bunlar ne? Ada kit mi acaba? Yok, ada kit almadık daha ama neyse. Aklıma gelmişken ada kit de alacağız bu arada, onu da söyleyeyim. Evet, coin kasası. Coin, coin, coin. Burada açıyorum arkadaşlar. Bundan bir tane vermiş. Evet, hızlı koyma. Fast place sanırım. Öyle bir anlama geliyor. Bilmiyorum bu ne işe yarıyor. Evet, spawner. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Bir tane lapis cevheri spawner'ı çıktı. Güzel, adama koyacağım. Event. Evet, bunu da açıyorum ve keskin quartz bloğu. Keskin mi? Harbiden keskin yazıyor. Evet, vote. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Bunun animasyonu biraz daha farklı. Evet, bir tane e, beş yüz milyon para çıktı. Bir tane ne abi? <laughs> Bir tane diyorum ya, beş yüz milyon para çıktı. Güzel, şu anda zengin olduk. Rulet falan yok değil mi? Sohbette görmedim ama. Bir abi rulet yazabilir miyiz? Aa, var bu arada, rulet var. Slash büyük ihtimal çalışmıyordur ama. Rulet yatır tabii iyi de. beş milyon yatıralım arkadaşlar. Siyaha. Ama büyük ihtimal rulet çekilmeyecek. Çünkü sohbette ruletle ilgili bir şey yazmıyor. Büyük ihtimalle şu an rulet çekilmeyecek ama olsun. Çekileceği zaman <laughs> beş milyon para var. Katlarız. Evet, V I P kasası. Bunu da açıyorum. Ve V I P kiti çıktı bir tane normal. Güzel. Evet, kasalar bu şekilde. Sanki daha bende var gibi ya. Para kasası açmadık abi. Para kasası yok mu?
Var. E açtık doğru, tamam, sıkıntı yok o zaman. Açtık herhalde, bilmiyorum. Sanki hepsini açmadık gibi ya. Ya da çok hızlı geçtim. <laughs> Ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum. Evet, kaptan var. Warp menüsü, spam varmış. Arena varmış. F P S arena, kasılma, marketler var. Metin taşı var. Güzel, vakit nakittir de varmış. Hemen bir arenaya gidelim. Evet, güzel bir arenası var. Atlayıp burada P V P'ye başlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yuvarlak bir map. Warp'lardan devam edelim gezmeye. F P S arenada bir görmedik demeyelim. Böyle. E, camdan yapılmış. Okey. Devam edelim. Kasılma bölgeleri var. Yosun edit varmış. Bir de obsidyen var. Diğeri ne peki onların? üç tane gördüm ben orada kasılma bölgesi. Bu ne? Doge. Oha, Doge coin kasıyoruz. Hadi bakayım balkaba. İlk defa görüyorum arkadaşlar. Ethereum kazar gibi Dogecoin kazıyoruz. Keşke Ethereum yapsalardı bunu. O zaman çok, çok daha anlamlı olurdu ama ne alaka Dogecoin? Bilmiyorum abi. Dogecoin getirmişler arkadaşlar sunucuya ya. Daha ne olsun ya. Bak bunun bir de marketi var. Büyük ihtimalle yosun taşıyla obsidyenle aynı mantığı vardır diye düşünüyorum. Acaba bal kabağını sanırım baltayla da hızlı kırıyorduk değil mi? Aynen. Oo, bayağı hızlı kırıyorum bu arada, gayet iyi. Böyle arkadaşlar gelip buradan kasabilirsiniz. Envanter doldu. Hatta bir tane boş yer kalsın, belki lazım olur diye. Evet, üç tane kasama bölgesi var. Hepsini kullanabilirsiniz. Gelip incelersiniz hangisi daha karlıysa. Bir de bunların marketleri var arkadaşlar. Aynı şekilde spawner marketi de varmış. Coin marketi var. Balık coin, dakika coin ve blok marketi varmış. Bakalım. Coin blok altmış dört tane yüz milyon. Oo, demek ki arkadaşlar bize beş yüz milyon para çıktı. Çok da bir değeri yokmuş sunucuda. Evet, warp'lardan devam edelim. Vakit nakittir varmış. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar slash vakit nakittir yazıyorsunuz. A F K bırakıyorsunuz ve size para getiriyor. Evet, balıkçıyı zaten gördük. Devam edelim. Kasara geldik. Evet, metin taşı varmış. Hemen bir gidelim. Ayrı warp'ı var bu arada bunun. Spawn'a koymamışlar. Buradan gelip arkadaşlar metin taşı kırabilirsiniz. Sunucu daha açılmadı. Bunun güzel bir ödülü de vardır ve iki bin beş yüz canı var abi. Çok fazla canı bu arada bunların. Bilmiyorum, normali böyle herhalde. Evet, son olarak arkadaşlar takas varmış. Hemen gidelim. Burada köylerimiz var. Dogecoin'in yanında. <laughs> Diğer şeyler de yok mu? Demek yok arkadaşlar diğer editlerde. Evet, burada spawner takası var. Gene spawner. Bunlar da yakında gelecekmiş arkadaşlar. Gelip siz de sunucuda oynayabilirsiniz. Ne yapalım arkadaşlar o zaman? Slash is yazalım. Abi is cidden isminiz yok mu ya? Is create. Nasıl bir sistem? Tamamdır abi, hadi bak. Evet, varmış sanırım ada menüsü adı oluşturduktan sonra gelecek. Boş ada ve üreticili ada. İçinde ekstra olarak küçük bir üretici alanı barındırıyor. Üretici ada yapalım hadi. Bakalım. Neresi abi? Burası mı? Okey. Buraya sanırım spawner koyacağız da buranın girişi nerede? Şimdi ada flag var abi. Çünkü burası op skyblock. Evet, şimdi ben buraya nasıl gireceğim? Hadi bakayım. Gel de bul şimdi buraya girmeyi. Büyük ihtimalle önden gireceğiz. Şuradan bir yerden bir kapı olması lazım ve yok. Abi burayı yapıyorsunuz. Girişini yapmıyorsunuz ya. Bu nasıl iş ya? Harbiden girişi yok. Neyse abi, kır şurayı şu şekilde. Şimdi buraya spawner koyacağız.
Da spawner yok. Yanlış yere koyduk. Neyse. Slash E C yazalım tekrardan. Setleri falan at abi şunları. Ada kiti yazacağım bu arada, unutmadım arkadaşlar. Aklımda şunları al. Şu şekilde koyamıyorum ha. Koy abi şu şekilde. İki tane kaldı. Bunları da şunun altına koyalım. Koyamıyoruz. Şuraya koyalım o zaman. Abi bir de süre var ya bunlarda. Neyse çıkalım hemen daha fazla üzerimize blok gelmeden. Şunları da al. Okey. Yukarı geliyor gibi oluyor ama aşağı gidiyor tekrardan. O iyi, güzel. Sıkıntı yok. Şu anda spawnerlarımız çalışıyor. Bir de hemen biraz daha spawner alalım. Ondan önce envanteri boşaltmam lazım. İsbank falan varmış arkadaşlar. Ne alakası? İsbank yazdı bak chatte bir anda. İsbank Ada Bankası. Okey abi. İsbank hadi gösterelim. İsbank Ada Bankası var arkadaşlar. Düşük miktar yatırım. Miktar belirle tüm oyun parası. Ama bak onu yanlış yazmışlar. İki tane ö koymuşlar. Önemli değil, düşük miktar. Miktar belirle tüm oyun parası. Bu ne abi? Ada Bankası tüm oyun paralarını çekebilirsin. Ha, bu yatırma, bu çekme. Okey. Yatır abi. Bütün paramı yatırdım. E ne oldu şimdi Ada Bankası'na yatırınca bilmiyorum. <laughs> Büyük ihtimal bunun bir olayı vardır arkadaşlar. Sanırım diğer adadaki üyeler de o bankayı kullanabiliyor. Herkes için aynıdır diye düşünüyorum. O yüzden böyle banka sistemi getirmişlerdir diye düşünüyorum. Bakalım abi, şu chestler genelde bir tanesi dolu oluyor ama burada boş. Güzel, açılmayan chestimiz yok Allah'tan. Bir tane ada var arkadaşlar. Şöyle aynı bak burada şuraya bir chest koymuşlar abi. Oradaki chest nasıl açılacak yani? Üstü kapalı, neyse. Şimdi en son ne yapıyorduk? Slash E C de ondan önce ben envanterinizi buraya boşaltayım. Büyük ihtimal benim ender chest'im de doldu çünkü. Bir ada kiti görmek için ne var ne yok boşaltacağım arkadaşlar. İnşallah bugün boşaltırsam boşalttım. Şimdi slash ada kit yazıyorum ve üf, spawnerlara bak abi. Kaç stack burada? İki stack spawner var burada. Bir sürü kasa anahtarı ve bir sürü de blok verdi yanında. Ada seviyesi için. Şimdi bunları buraya koymaya kalksam imkanı yok, sığmaz. Bunları büyük ihtimal takastan geliştirebiliyoruz. Köy mücevherlerini falan görmüştüm o da çünkü. Geliştirip kullanırsanız çok daha verimli olur. Ben şimdi uğraşmayacağım. Bu şekilde arkadaşlar gelip Op Skyblock oynayabilirsiniz. Sunucu yeni açıldı, göstermediğim özellikleri vardır büyük ihtimalle. SansarOyuncu O S B yani Op Skyblock. Bir de yaz sezonuymuş. Sezon sistemi de var. Güzel. Gelip arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz. Son kez bir warp menüsüne falan bakalım. Evet, göstermediğimiz bir şey yok herhalde. Her şeyi gösterdik diye düşünüyorum. Aynen, spawn'da videoyu bitirelim. Akşam olmuş bu arada spawn'da. Neyse o zaman adaya gidelim. Slash isko. Şimdi is yazsam gitmez büyük ihtimalle. Okey. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sunucunun bütün detayları açıklamada, siz de gelip oynayabilirsiniz. Bay bay de bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.